Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şey oynuyoruz, Hilacık oynuyoruz.
Arka. Ya bassana bas.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yine devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben gidiyorum. Ters takla atacağım. Bu sefer ters takla. Yapma yapma.
Arkadaşlar gazı bitiyor.
Evet arkadaşlar, hı, ters takla atıyorum ben de.
Aslında zaman da yok.
Ters takla attım. Oha.
Şimdi sıra bende size abi.
Evet arkadaşlar, burada da e, Ayaz da, ondan sonra bundan sonra o kız da.
Sıra bende. Ben de.
Hemen play'a basalım.
Sonra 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 sonra.
Ayaz'ın kardeşinde sonra.
İslam İslam.
Bekle. <laughs>
Arkadaşlar sınır ediyor bu beni. Nasıl lan? Arkadaşlar bozukluk var.
Ver ben bas. Bekle, bozulmadı, reklama gel.
Ne oluyor?
Evet arkadaşlar, hemen reklamı geçip geliyoruz. Evet arkadaşlar, e, reklama geçtik biz. Bir yerlere bastı.
Ee, geçemedik.
<laughs>
Arkadaşlar şu an dalga geçiyorlar.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bir yerleri bastılar, bir yerlere bastılar.
Davetler oğlum yalan söylüyor.
O yüzden oynayamayacağız.
Oynuyoruz arkadaşlar, yalan söylüyor.
Oyn- oynayacağız da.
Şimdi oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biraz şey oldu, bozuldu.
Ben yapıyorum.
Hemen düzeltip geldik arkadaşlar.
Oğlum bassanıza şunu.
Bas.
Basıyor. Şimdi ben buna basıyorum ama şu an dalga geçiyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, beşe basacağım, bekleyin.
Dur çocuğum, yapma çocuğum.
beşte bastım, hızlandı. Uçuyor.
Arkadaşlar dalga geçiyorlar.
<laughs>
Turbo! Açtık turbomuzu. Kankacığım yapma çocuğum, yapma.
dört yüz kırk dört çok.
Turbo! Arkadaşlar uçuyorum.
Turboya basacağım, bekle. Yine basacağım. Turboya bastım.
Turboya basma. Ana.
dört tane turbomuz kaldı arkadaşlar.
Evet.
yüz para.
Esim ellemesene.
Arkadaşlar bundan sonra diğerdeki videomuzda çok değişik bir oyun oynayacağız.
Onunla arkadaşlar öldük artık.
Umarım beğenmişsinizdir.
Ve haydi görüşürüz yarın.
Haydi <laughs> görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Az sonra.